Gökyüzünde dört kuşun düşer yere gölgesi. Her biri ayrı ayrı bu yolların efendisi. Racondur bildikleri, yoktur bunun gerisi. Harbi delikanlıdır Şahin ve çetesi.
Abilerin abisi Şahin işte geliyor oradan, yaşı da büyük kalbi de. Bence sen çekil yolundan, kavgadan pek hoşnut olmaz sözleridir neşteri. Hayatta bir arabası var, bir de kan kardeşleri. Kartala bak kartala, düzgün yolda yalpalar. Etrafında çok dolaşma, yakalarsa hırpalar.
Yaklaşma toz olur.
Sataşma pişman olursun.
Psikopatlık özündedir, sağlığından olursun.
Serçe narin bir canlıdır, hepsinden de heyecanlıdır. Saf ve temiz görünür ama o da aslen sincanlıdır.
Rambo serçe kodumu devirir ama özür de dileyebilir. Kalbinde boş yer yoksa kızım serçe ayakta da gidebilir.
İşte Doğan çapkın Doğan, yazmadığı kız var mı ki? Yanar döner bir çocuktur, hem tilkidir hem tiki.
Sakın ola kıskanmayasın, Allah'ından bulursun.
Doğan için ağlama kızım, gözlerinden olursun. Araç budur, aşk budur, başka kimse binemez. LPG'dir ilacı ama kapalı garaj dinlemez. Ne Merso ne de Ferro, hepsi olur derbeder. Çekemeyene anten gerek, Şahin alayına gider.
Lan! Sataşma baba yorgun.
Birinci ayağa Güngör Bey'i yazdım. Bak o banko garanti ha. O ses neydi lan? Allah Allah, neyse. İkinci ayağa da Küheylan Batur'u mu yazsam? Lan bu Küheylan Batur kumda mı daha iyi koşuyordu yoksa çimde mi? Ne ayaktı lan bu at? Neyse. Oha! O ses neydi oğlum, duydun mu?
Duymam mı kartalım? Duymam mı yiğidim? Ölüyorum açlıktan. Açım aç. Midemden geliyor ses. Şu dünyaya aç geldim, aç gideceğim.
Lan o nasıl mide sesiydi ya? Allahsız! Ödümü patlattın ya.
Tam olarak 56 dakika 23 saniyedir açım kartal. Midem açlıktan sırtıma, hatta enseme yapıştı.
Ulan diyorum acaba birinci ayağa yazdığım atı ikinci ayağa da mı yazsam?
Kartal! Benimle ilgilen! Açım diyorum, açım, aç! Ememedim, somuramadım, yiyemedim bugün.
Lan şimdi yumruğu koyacağım bak, bunu yiyeceksin afiyetle ha. Bir kupon doldurtmadın ya.
Al biraz televizyonu izle. Başka şeyler düşün biraz al. Aman ya.
Ve sıra geldi Bursa'nın meşhur pideli köftesini tatmaya.
Anam, anam, ulan vicdansız tatma onu. Tatma onu lan, hayvan!
Gerçekten de yok böyle bir lezzet sayın seyirciler. Biraz da şıra içelim üstüne.
Hay ben senin şıranı. Ulan insafsız, terbiyesiz, ayıp, ayıp.
Ben hayatımda böyle bir lezzet görmedim.
Kartal ben bakamayacağım, vallahi bakamayacağım. Ne yaptı, yedi mi?
7.
Ayıp lan! Teessüf ederim lan seni, hayvan!
Yanında da tabii ki Kemal Paşa tatlısı. Ustamız Kemal Usta ceviz de dökmüş üstüne.
Hay ben senin gibi ustanın.
Bu zannedersem Antep'in tatlısı.
Gözüme perde ineydi de göremeyeydi.
Menümüzde çorbayı da unutmadık tabii.
Trafo patlasaydı, şarterde yangın çıkaydı da izleyemeyeydi.
Çorbamız meşhur Karadeniz'in yayla çorbası. Bunun için malzemelerimizde yağ, un, az tuz, tabii ki yağımızın tereyağı olduğu. Bunun için malzemelerimizde yağ, un,
Ver şunu be. Ulan Allah'ın iştahlısı. İyice sapıttın ha. Tamam ben de açım kardeşim. Ama ne öyle makarnasına parmesan konmamış teenage hatunlar gibi böğürüyorsun lan.
Kartal! Açım diyorum, açım, açım diyorum, gari açım. Bak midemde ziller çalıyor.
Tövbe estağfurullah.
Bak zırıl zırıl ses geliyor. Bariz midemde zırıl zırıl ziller çalıyor.
Merhaba oğlum. Size aşure getirdim.
Oo ne zahmet ettin teyze ya. Kardeşim. Kardeşim. İşte bak teyze bize ne getirmiş.
Ha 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 ho. Allah'ım! Sana şükürler olsun ya Rabbi. Zor günümüzde yanımızda oldun. Aşure getirenlerimiz çok olsun ya Rabbim. Amin. Amin de lan.
Amin.
Ha, ho. Aşureyi gördüm. Aşureyi gördüm.
Oh. Kanka. Lezzetten bayılacağım şimdi ha.
Oğlum ne güzel aşureymiş lan öyle.
Ah.
Evladım yediyseniz kabımı geri alabilir miyim?
Aa teyzeciğim, kap boş verilir mi? Bizim de bir şey yapıp vermemiz lazım.
Yok yavrum, zahmet etmeyin.
Teyzeciğim bak, duymamış olayım. Duymamış olayım lütfen. Hadi iyi akşamlar. Komşu teyze kabını istedi, vermedim.
Niye vermedin lan? Tırşını mı kıracağız kabın?
Komşulukta boş kap verilir mi ya? Bizim de kabın içine bir şey yapıp koymamız lazım. Ayıp ama yani örf adette böyle şeyler olması gerekiyor kardeşim.
Kartal sana soruyorum. Ne koyacağız biz kaba? Ha? Soruyorum. Ne koyacağız kaba?
Ya kaba kaba konuşma be! Bir şey koyacağız artık.
Lan gerizekalı. Zaten bu kaba koyulacak bir şey varsa ben çoktan yediydim zaten. Gerizekalı.
Ama hakikaten ne koyacağız ya? Kadıncağıza kabınızı boş vermeyeceğim diye ötmeseydim keşke.
Ne bileyim ben oğlum işte.
Ne koysak ki?
Şişt, lan Kartal. Acaba diyorum ki şu senin doldurduğun at yarışı kuponlarını mı koysak acaba?
Yok ya. Pışık. Oldu canım. Senin belki bir gün bir hatunla buluşurum diye aldığın çorabı koyalım kardeşim, olur mu?
Olur mu lan öyle şey? O çorap benim en değerli, en kıymetli hazinem. Bir gün bir kız kaldırırsam o çorap sayesinde kaldıracağım.
Ya benim dübel koleksiyonunu koyalım kardeşim. Ha?
Aa bak güzel, dübel güzel ha. Dübel iyi.
Evet.
Ama oğlum dübel de boş verilmez lan. Onun içine çivi koymak lazım.
Bunu düşünelim. Kardeşim şey koyalım, mandal koyup verelim ya, mandal mandal.
Mandal mı? Oğlum ne alaka lan, mandal çok saçma. Şey koysak mangal. Mangal iyidir ha, böyle kadın yakar falan kendi çapında.
Mangal olmaz.
Olmaz değil mi? Zehirlenir, ölür, başımıza kalır falan. Saçma olur.
Saçma olur o da ya.
Lan Kartal şey mi versek lan? Şu Şahin abinin aldığı korsan DVD'leri mi koysak acaba?
Oğlum ben daha filmleri izlemedim ya. Of aman ya. Yeter be, sıkıldım ha. Ben götürüyorum ya bunu. Ben götürüyorum bunu. İçine de bir şey koymuyorum.
Boş mu getiriyorsun lan? Nereye lan? Boş mu vereceksin lan kadına? Ben vallahi aşureyi gördüm. Çok da umurumdaydı.
Teyze, al Allah aşkına şu kabını ya. Yeter artık ya, sinir hastası olduk yukarıda yemin ediyorum. Aşureyi yapıyorsun, çocuklara götürüyorsun ama bu çocuklar içine ne koyar düşünmüyorsun. Alır mısın şunu? Tabii yaptın güzel aşureyi, havana at tabii. Tabii o da senin hakkın. Ama alır mısın şunu? Alsana şunu. Bak hala almıyor ya. Alkışlıyorum seni teyze. Tebrik ediyorum. Bravo yani.
Siz teyzemden bahsediyorsunuz herhalde.
Teyzen mi? Ha evet. Nerede o teyze?
3 saat önce sizlere ömür. Kalp krizinden maalesef.
Ne diyorsun? Biz kabı doldurana kadar teyze gitti ha.
Evet. Buyurun.
Ne bu?
Helva.
Helva mı?
Evet. Ama kabı daha sonra getirirseniz olur mu? Teyzem için mi ağlıyorsunuz?
Vay be. Sonunda Arif abiyi de kaybettik ha.
Ama ben dedim abi. Arif abi evlenme dedim, bekarlık dedim, sultanlıktır dedim, dinlemedi.
Ne dedi?
Abi ne diyecek ya? Ben akşamları sulu yemek yemek istiyorum Doğan dedi.
Aa, ıslak hamburger mi?
Ya serçe.
Adam evlenmekte haklı be oğlum.
Şş, oğlum gelen tiplere bak lan.
Ne ki lan o?
Gençler, orada durun bakayım.
Bize mi dedin abi?
Evet, size dedik. Orada dur.
Ne ayaksınız oğlum siz?
Şşt lan, sen kafanı nereye soktun oğlum? Bu saçların hali ne lan?
Apache'yiz abi biz.
Apache mi? Duydunuz mu abiler? Apache'yiz dediler ya. <laughs>
Bizler de Komançi.
Lan oturan boğa kalktı mı? Hala oturuyor mu lan?
Biz tarz olarak Apache'yiz abi.
Ha, bizim de tarzımız biraz kroya yakın.
Şşt. Oğlum nedir bu Apache, anlat bakayım bir.
Ya abi işte bizim bir müziğimiz var. Onunla çalar oynarız yani.
Evet göster bakayım.
Çal abi.
Nereye bakıyorsun lan?
Kıvırıyor lan o.
Oğlum kime yapıyorsun lan el hareketini? İndir lan elini. O ne lan? Top. Ne var lan orada?
Kıvırıyor lan o.
Tamam lan. Tamam lan yeter, anladık be. Kes lan kes.
Bizim olayımız bu abi.
Lan git bir de olayımız bu diyor ya utanmadan.
Niye ki abi ya? Niyesi mi var lan? Öteniz beriniz ayrı oynuyor.
Ulan erkek adam bunları yapar mı be? Delikanlı adam böyle şeyler yapar mı oğlum?
Birazcık öz kültürünüze sahip çıkın lan. Bize bakın bak, bize bak bak.
Ha mesela Rastafarian var, Dub var, Jah var. Bunları biliyoruz. Jungle var, Drum and Bass var, Trip Hop. Bunların hepsini seviyorum. Ulan ama Apache ne lan?
Lan salak salak konuşma be. Mis gibi arabesk varken Apache neymiş be?
Yani şimdi reis bu gençlerin de elinden tutmak lazım.
Evet, biraz bilinçlendirmek lazım.
Evet.
Ver kardeşim müziği.
Ver kartal. Ne yapıyorsunuz lan siz?
Şuursuz lan bunlar.
Ya bu gençlik nereye gidiyor vallahi bilmiyorum ya.
Lan oğlum 2 dakika insan taklidi yapın be. 2 dakika insan taklidi yapın. İlla ağzınızı burnunuzu kıralım mı lan?
Ya tamam oğlum sen de bir dur be.
Lan oğlum siz niye bu müziği adam gibi dinleyemiyorsunuz ha?
Bizim için müzik dans demektir abi. Bizim olayımız bu.
Ha, illa dans edeceksin yani. Evet abi.
Madem öyle bize başka seçenek bırakmadınız gençler.
Demek dans istiyorsunuz ha? Biz de dans ederiz o zaman.
O zaman ne yapıyoruz beyler?
İstikamet Arif abinin düğünü.
Gel bakayım şöyle geç. Gel bakayım gel.
Gel gel lan buraya.
Gel geç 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 geç.
Gel yaklaş, gel gel.
Yaklaş yaklaş yaklaş.
Gel.
Geç şöyle. Dön lan.
Koy kardeşim müziği.
Bak şimdi bak bu ne oğlum saç?
İzle
26 saat non-stop misket. Hadi bakalım.
Hadi bakayım.
Oyna!
Şapi.
Hele hele. Ay misket var.
Kartal. Kalk oğlum, sucuk oldu lan. Kartal oğlum kalk bak, soğuyunca bir şeye benzemez. Kartal.
Oh be, mis gibi koktu kardeşim ha.
Herhalde oğlum, benim sucuğum meşhurdur. Bak Şahin abiyle Doğan yok. Kaynanaları onu sevmeyecek.
Oh, çok şahane olmuş ha. Ellerine sağlık kardeşim.
Afiyet olsun kardeşim. Yumul hadi.
Lan bu ne? Serçe sen manyak mısın oğlum?
Lan kişilik bölünmedi Kartal. Hani demin güzel olmuştu, şimdi niye çeviriyorsun?
Lan oğlum bugünün spor gazetesini sermişsin. Ben de bundan futbol tahminlerine bakacağım.
Lan oğlum ben de sucuğa bir şey diyorsun zannettim he.
Hala sucuğum da sucuğum diyor. Başka bir gazete getir, bunları kaldır. Ben bunları okuyacağım daha.
Lan oğlum sana sabah sucuk yapıyoruz. Sen kalkmış altına serdim gazetenin tırvırsını yapıyorsun ya.
Serçe hadi git başka gazete getir. Hadi kardeşim hadi, sucuğum sucuğum diye ağlama.
Tamam lan kaldır oğlum, kaldır. Kaldır onu, kaldır. Tut şunu. Anlamıyorsun ki laftan. Al koyduk işte, oldu mu? Sanat eki oldu mu?
Oldu.
Uyar mı?
Yuh. Be. Habere bak be.
Ulan adam sucuğa itibar etmiyor. Tutmuş gazete okuyor ya.
Lan bırak şimdi sucuğu, bak ne diyor bak. Adnan Bedri Şerbetçi Efendi'nin 18. yüzyıla ait Yakamızı Bekleyen Goncagül Terbiyecisi adlı tablosu 6 milyon 359 liraya satıldı.
Çüş.
Vay be. Ulan paraya bak be. Ressam olmak varmış ha.
Şş, Kartal. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben şu an istesem part time ressam olabilirim ha. Çünkü niye biliyor musun? Benim ilkokulda resmim çok iyiydi. 3'tü.
Vallahi mı lan serçe?
Bayağı yetenekliydim yani.
O zaman kardeşim ben gideyim müşteri bulayım. Sen resim yap, sat onlara, parayı cukkalayalım. Nasıl?
Ha bak güzel fikir. Hatta şöyle sana bir anekdotumu anlatayım. İkinci sınıftayız, tamam mı?
Evet.
Çocuklar tutturdu. Serçe ille de patates baskısı yap. İlle de patates baskısı yap. Patates baskısı, patates baskısı. Dedim tamam. Tamam patates baskısı yapacağım ben size. Aldım patatesleri. Tak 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 kıydım böyle. Aldım ortasına bir şekil bastım. Bastım patatesleri. Oğlum bütün sınıf parmaklarını yedi.
Ondan sonra ben o bastığım patatesleri yedim de bir ufak bir zehirlenme geçirmiş.
Güzel. Oğlum var ya, biliyordum senin yetenekli olduğunu ha. Tamam. Şimdi kardeşim ben dışarı çıkayım, sanatsever bir müşteri bulayım. Sen de o esnada burayı böyle bir resim atölyesine falan çevir, tamam mı? Ondan sonra sen onun portrelerini yaparsın. Adama satarız portreleri, paraları indiririz, cukkalarız. Okey mi?
Olur ha. Olur bak, o güzel olur. Bak oradan yürürüz Kartal'a.
Güzel.
Bravo, tebrik ederim. Kartal oğlum sucuk soğudu lan.
Daha sonra yeriz.
Allah Allah ya.
Gökyüzünde dört kuşun düşer yere gölgesi, her biri ayrı ayrı bu yolların efendisi. Racondur bildikleri, yoktur bunun gerisi, harbi delikanlıdır Şahin ve çetesi.
Lan!
Abicim çekmesene, ne yapıyorsun ya?
Yürü. Ne lan sen? Yürü!
Ne yapıyorsun ya?
Ya ne demek ne yapıyorsun ya? Kardeşim sen bana boyacı dükkanı arıyorum abi, tarif eder misin dedin mi demedin mi?
Ya evet dedim de ne alakası var abi ya?
Ne demek ne alakası var ya? Oğlum bak, demek ki belli ki sanattan anlayan bir adamsın. Ben de onun için sana natürmort ustası, Rönesans hastası, atmasyonist akımın öncüsü, ünlü ressam Tobik Serçe.
Kısaca Sertator Dobi diyebilirsiniz.
Memnun oldum da abi ben evi badana yapacağım da boyacı tarif edebilir misin diye soracaktım.
Lan kardeşim sana boyacıyı yine tarif edeceğim ben. Ama önce tarifesini alacağım resmin. Sonra ben seni tarif edeceğim kardeşim, sen merak etme.
<clears throat> Evet, şimdi başlıyoruz. Kartal'cığım yardım et arkadaşlar. Öncelikle montunuzu çıkartalım. Şu kaslar gözüksün. Evet, çok güzel. Şimdi yavaş yavaş başlıyoruz. Ölçümüzü aldıktan sonra tık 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 tık. Evet, önce bir kafayı kaldıralım. Şöyle indirelim. Tabii. Yok, kaldıralım. İndirelim. Kaldıralım. İndirelim. Kaldıralım. Tamam, şimdi kollara geçelim. Güzel, kolları al. Kaldır.
İndir. Kaldır. İndir. Kaldır. İndir. Kaldır. İndir. Kaldır. <clears throat> <clears throat> Öyle olmaz. Öyle resim çizilmez. <clears throat> Evet, şimdi başlıyoruz. Şöyle bir dur bakayım. Şöyle. Rodin heykel. Evet, tıpkı böyle. Düşünüyormuş gibi yap. Bir şeyleri düşünüyormuş gibi yap. Fakat hem sıkıntın var hem mutlusun. Evet, hem sıkıntı, evet onun gibi bir şey, evet. Fakat hem mutlusun ama tuvaletin var. Çok sıkışmışsın. Geldi gelecek, düştü düşecek aşağı. Öyle yani. Evet, bunu bir de su faturan var, tam yetiştireceksin ama şey kapanmış. Ödeyemiyorsun. Öyle bir ifade. Güzel, güzel. Bak böyle, evet, tam bu gerçek, evet. Başlıyoruz. Hazır, çok güzel. Gel Kartal, çık buradan. Elleme Kartal, elleme. Aldık, şeyi aldık, başlıyorum. Evet, son rotuşlar bitti.
Bravo, bravo, mükemmel oldu, mükemmel.
Bu ne ya bu? Bu ben miyim şimdi?
Yok baban, sensin lan tabii. Ver lan parayı.
Abi para mara vermem ben buna ya. Bu hiç bana benzememiş ki abi ya.
Nasıl benzemiyor lan?
<laughs> Şey abi benzememiş işte yani. Bir kere benim saçlarım böyle mi ya? Burna bak ya, burna. Benim burnum okka gibi ya, öyle yamuk mu yani? <laughs> Bu dişleri nasıl çizmişsin abi sen böyle seyrek seyrek? Benim dişlerim öyle mi? Çenem de yamuk yapmışsın. Bir gözüm kapalı mı? Benzememiş. Abicim benzememiş.
Ulan sen benim resmimle dalga mı geç? Küçümsüyor musun lan? Sen benim sanatımı küçümsüyorsun. Ulan bak, ben dışa vurumcuyum. Senin dışına bir vururum.
Abi bir saniye.
Gel bakalım. Bak bakayım bu resim sana benziyor mu benzemiyor mu?
Aa evet abi ya, tıpkı ben. Dişler, ağız aynı olmuş vallahi abi. Gözleri de harika yapmışsınız. Abi çok yeteneklisiniz ya, çok yeteneklisiniz abi.
Herhalde oğlum. Ben bu mesleği kaç senedir yapıyorum biliyor musun? Şişt, oğlum lan kalk. Kalk ayıp. Hadi ver parayı.
Lan Kartal, ben bu çocuğu sevdim ha, bayağı sevdim. Bak bu çocuk sanattan anlıyor.
Tabii tabii.
Bak aklıma bir şey geldi. Gel senin nü çalışmanı yapayım. Geç şöyle.
Ne mi?
Nü mü? Allah'ın öküzü. Yemin ediyorum öküzsün ya. Hadi hadi git Kartal. Hadi git Allah aşkına yürü git ya. Sanattan soğutuyorsun. Gözüm görmesin seni ya. Ben sanatımla baş başa kalmak istiyorum şu an.
Hayret bir şey ya.
Deli midir nedir? Güzel oldu güzel. Ne oluyor ya? Konuşma lan soyun.